Kütahya'da en ucuz lokanta açıldı. Kütahya'daki lokantalardaki fiyatlardan daha ucuz yemek yeme ve çay kahve içme imkanı olacak. İşte ucuz fiyatlar. Kent lokantasında dört kap yemek, su ve rol ekmek olarak servis edilen menünün fiyatı altmış beş T L. Kent kahvesinde ise çay üç T L, Türk kahvesi on iki T L, dibek kahvesi on iki T L, menengiç kahvesi on iki T L, bitki çayları on beş T L, Nescafe on T L, vazoz yirmi T L, sade soda on T L, meyveli soda on beş T L, meyve suyu on T L, su yarım litre altı T L. Kütahya Belediyesi'nin başlattığı kent lokantası ve kent kahvesi projeleri Çamlıbahçe Parkı'nda düzenlenen törenle faaliyete geçti. Açılışa Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci'nin yanı sıra çok sayıda vatandaş katıldı. Kent lokantası ve kent kahvesi Kütahya halkına kaliteli ve ekonomik hizmet sunma hedefiyle faaliyete geçti. Bu projeler Kütahya Belediyesi'nin sosyal sorumluluk anlayışının bir parçası olarak hayata geçirilmiş olup şehirdeki sosyal yaşamı canlandırmayı amaçlıyor. Halkın uygun fiyatlarla yemek yiyebileceği ve çay, kahve gibi içecekleri içebileceği sosyal tesisler özellikle ekonomik zorluklar yaşayan vatandaşlar için büyük bir kolaylık sağlayacak diyen Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci, açılış konuşmasında önceki dönem belediye başkanlarına teşekkür etti. Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci, bu belediyeye de bin sekiz yüz altmış yedi yılından beri hizmet etmiş başkanlara, Hakk'ın rahmetine kavuşanlara Allah'ın rahmetiyle, cennetiyle muamele eylesin. Emeği geçen ve hayatta olan bütün başkanlarımıza da ismini bir kez daha zikredeceğim. Hayatta olan Burhan Mereyer Başkanımıza, Mustafa İçe Başkanımıza, Süleyman Canan Başkanımıza, Kamil Saraçoğlu Başkanımıza ve son olarak Alim Işık Başkanımıza da teşekkür ediyoruz dedi.